Ah teyzem.
yüz yaşındaki bu Çinli kadın alnında tek boynuzu at boynuzuna benzeyen bir boynuz çıktı.
Şeytanın torunu gibi. Tövbe yarabbim. Diğer boynuz da geliyor. Yani teyze yıllardır yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor. Tam bir ayağı toprağa bakıyor. Kafasında bir boynuz. Teyzeyi kim aldattı da boynuzu çıktı teyzenin bir tarafından? Bir kere de aldatılmamış bak gördüğümüz kadarıyla iki. Ya da teyzeye nazar değdi. Üçüncü sebep de olabilir. Değebilir yani nazar. Son iki, üç, dört. Hoş geldin ya. Yüreğime. Boş ver be. El alem ne derse desin. Hadi hadi hadi. Yine cıvık bir giriş yaptıktan sonra selam. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün ekstra vücut parçalarına sahip olan on kişiye bakacağız. Ekstra bir şeyleri var bu insanların. Belki üç kol, belki üç göz, kalp gözü. Bakalım bu insanlar kimmiş? Hayatlarını nasıl devam ettiriyorlarmış? Ekstra vücut parçasıyla bunlara şahit olacağız. O zaman ladies and gentlemen'ı videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videoya hoş geldin ya. Giriyorum.
Zeng Ruifeng, boynuzlu nine.
Evet. Ah. Ah teyzem.
yüz yaşındaki bu Çinli kadın alnında tek boynuzu at boynuzuna benzeyen bir boynuz çıktı. Aile üyeleri ve köylüler teyzenin kafasında çıkan bu gizemli şey karşısında endişeye kapılmıştı.
Aldatılmış herhalde.
Boynuzlar küçük bir ben olarak başladı. Ancak yıl içinde altı santime ulaşarak muazzam bir şekilde büyüdü.
Aa.
Yaşlıların teninde bu tür lekeler çıkması nadir olmasa da boynuz benzeri çıkıntılara dönüşmeleri oldukça nadirdir. Bu sıra dışı lekeler keratinize cilt tümörleri olarak bilinir ve saçlarımızı ve tırnaklarımızı oluşturan şeyle aynı dokudadır.
Kız unicorn'a dönmüş teyze.
İyi huylu olarak kabul edilmelerine rağmen kafanızda altı santim uzunluğunda bir lekenin filizlenmesini istemezsiniz. Zeng Ruifeng vakası alnının diğer tarafında gelişen başka bir nokta görünür hale geldiğinde daha da tuhaflaştı. Teyze ise endişelenmek şöyle dursun, ikisinin uzunluğunun ne zaman eşleşeceğini dört gözle beklediğini ifade etti.
Aa. Kız teyze. Tövbe estağfurullah. Şeytanın torunu gibi. Tövbe yarabbim. Diğer boynuz da geliyor. Yani teyze yıllardır yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor. Tam bir ayağı toprağa bakıyor. Kafasında bir boynuz. Teyzeyi kim aldattı da boynuzu çıktı teyzenin bir tarafından? Bir kere de aldatılmamış bak gördüğümüz kadarıyla iki. Ya da teyzeye nazar değdi. Üçüncü sebep de olabilir. Değebilir yani nazar.
Tyson Smith, yardımcı kalp. iki bin on bir Sevgililer Günü'nde Tyson Smith gülen bir yüzle uyandı. Hayat kurtaran eşsiz bir kalp ameliyatı ona yeni bir hayat vermişti. Bay Smith kalp yetmezliğinden müzdaripti ve San Diego Thornton Hastanesi'ndeki doktorlar hiçbir şey yapılmazsa ölümle karşı karşıya olduğunu belirtti. Bu ameliyatta doktorlar ona standart bir kalp nakli yapamadı. Bay Smith'in zayıf kalbi akciğerlerde kan akışına, pulmoner hipertansiyona, yeni nakledilen bir kalbin başarısız olmasına neden olacak bir duruma karşı yüksek bir direnç oluşturmuştu.
Aa, pulmoner hipertansiyona şey oluyorsa çok kötü bir durum.
Bu nedenle doktorlar heteroptik transplantasyon adı verilen çok nadir bir prosedür uygulamak zorunda kaldılar. Bu da zayıf ama işlevsel kalbini tamamen çıkarmak yerine donör kalbi kendi kalbine naklettikleri anlamına geliyor. Sonuç olarak Tyson Smith'in yardımcı bir kalbi oldu. Buna ek kalp de diyebiliriz.
Aa. Bak bu garip. İki kalbi var yani. E tamam, iki kişiye aynı anda harbiden aşık olabilir. Bir kalbiyle birini sever, diğer kalbiyle <laughs> birini sever. İki tane var işte yani. Benim iki kalbim olsaydı iki kişiyle sevgili olurdum. Paylaşsın işte. Yarı yarıya da değil bak, herkese eşit kalp. Ay adam ne şanslı ya. Olaydan da bunu çıkardım ama değil mi? İki kal- Aa, iki kalp varsa iki kere aşık oluyor. Ne güzel ya. Bazen beynim beni bile şaşırtıyor.
Elfie Klemp, ekstra D N A zinciri. İşte daha önce hiç görülmemiş bir şey.
Görebileceğimiz bir şey yok mu? Bir teyzenin boynuzu gördük.
Fazladan bir D N A zinciriyle doğmuş biri.
D N A zincirini nasıl göreyim?
Elfie Klemp oldukça sıra dışı bir durumla doğdu ve dünyada D N A'sında fazladan bir zincire sahip olan ilk kişi oldu. Çocuk kör ve ciddi sakatlıklarla doğdu. Bu da doktorların çok genç yaşlardan itibaren çok sayıda test yapmasına neden oldu. Doktorlar yedinci kromozomunda fazladan D N A materyali bulduğunda sadece iki yaşındaydı.
Ha.
Doktorlar çocuğun durumundan şaşkına döndüler. Çünkü D N A'sında gözlemledikleri ekstra kol daha önce dünyanın herhangi bir yerinde belgelenmemişti. Onun durumu o kadar benzersizdi ki bir adı bile yoktu.
Cenab-ı Rabbil Alemin işte.
Çocuğun yaşadığı sorunlardan bu durumun sorumlu olup olmadığı belli değildi. Bir keresinde çocuk tamamen nefes almayı bıraktı. Ailesi ölmesinden korkuyordu ama neyse ki Elfie bu korkunç nöbetten birkaç dakika sonra çıktı.
Ay bu da çok zor. Bu kötü mesela yani. Tam diyecektim ki doğan çocuğun D N A zincirine mi bakılıyor? Biz de hastanede çalıştık. Hiç bakmıyorduk öyle zincirlere falan tam diyordum. Çocuk bak hem kör, o yüzden bakmışlar. İşte buna da tek açıklama Cenab-ı Rabbil Alemin. Dünya üzerinde D N A zinciri hiç aklıma gelmezdi fazladan olacağı. D N A kelimesini ben ne zamandır duymuyorum ya.
Akshat Saxena, ekstra parmaklar.
Hmm, bunu görmüştük ya. Bu, bu tarz bir şey.
Kuzey Hindistan'da yaşayan Akshat Saxena doğduğundan beri olağanüstü bir çocuktu çünkü ekstra parmakları vardı.
Aa bunu bayağı var.
Bu fazladan parmaklara polidaktili adı verilen genetik bir bozukluk neden oluyordu.
Kız ayak parmağında bayağı var.
Bu genellikle elin yanında ekstra küçük bir parmak olarak ortaya çıkan bir gen mutasyonudur.
üç, beş, altı.
Akshat'ın durumu iki bin dört yılında doğan ve on beş el ve on altı ayak parmağı olan ve toplam otuz bir parmaklı Çinli bir çocuktan çok farklı değildi.
sekiz tane parmağı var ayağında.
Çinli çocuk yedi yaşındayken ameliyat olmak zorunda kaldı ve ameliyattan sonra okuldaki diğer çocuklar gibi düzgün bir şekilde yürüyebildi ve ayakkabı giyebildi.
Ne oldu? E, şey oldu mu? Gitti mi o parmaklar?
Deepak Paswan, dört ekstra uzuv.
Bismillahirrahmanirrahim. O ne?
iki bin iki yılında Hindistan'ın Bihar kentindeki küçük bir köyde doğan gelen bu çocuk göğsüne bağlı parazitik bir ikizle doğdu. O sadece masum bir çocuktu ama köyündeki insanlar şeytan mı yoksa Vishnu'nun reenkarnasyonu mu olduğuna bir türlü karar veremiyordu.
Aa!
Vishnu genellikle birden fazla uzuvla tasvir edilen bir Hindu tanrısıdır. Fakat teknik olarak ya da biyolojik olarak Deepak Paswan ne şeytan ne de küçük bir tanrıydı. Deepak onu lanetleyenlere ya da övgü yağdıranlara hiç aldırış etmedi. Sadece köydeki diğer çocuklar gibi yaşamak istiyordu. Ailesi oğullarının pahalı ameliyatlarını denemek için gerekli parayı toplayamadı. Bu yüzden Deepak büyüdükçe göğsündeki ekstra uzuvlar da onunla birlikte büyüdü. Neyse ki bir gün Bangalore'deki bir hastane bu ameliyatı ücretsiz olarak gerçekleştirmeyi teklif ederek aileyi çok mutlu etti.
Ya insanlık ölmemiş ya. İçim parçalanıyordu şurada.
yetmiş sekiz bin dolarlık ameliyat başarılı oldu ve Deepak şimdi hayatının geri kalanını Ona ahtapot çocuk diyen insanların alaylarından uzak yaşadı.
Ah kıyamam sana. Ah kıyamam da çok enteresan. Orada bir yarım bir vücut var. Bir çocuk bunu bilmem kaç yaşına kadar taşımış. Yok şeytandır mı? Ya o kadar gerçekten dünyanın her yerinde işte bu cahil insanlar var ya. Çocuğun hayatını zorlaştırıyorlar. Bu ne zorbalık ya. Neyse bak hastaneye Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Bak yemin ediyorum çok sevindim çocuk adına. Kız gövdesinde belden aşağıyla dolaşıyor çocuk ayrı. Kucağında ayak var, ekstra bir iki ayak var orada. Herkes haline şükretsin.
Lakshmi Tatma ekstra gövde ekstra uzuvlar. otuz bir Aralık iki bin beşte doğan genç bir kız Lakshmi adlı Hint zenginlik ve refah tanrıçasının adını aldı. Kız onu yarı gelişmiş bir yapışık ikize bağlı bırakan olağanüstü bir durumla doğdu. Ekstra bir gövdesi ve uzuvları vardı. Yapışık parazitik ikizlerin vücudu gövdesinin altından Lakshmi'nin vücuduna bağlandı. Uçtan uca sekiz uzuv ve iki gövde gibi görünen bir şeyle birlikte yaşamak zorundaydı.
Aa. Ah ay kıyamam sana, çok da güzelmiş.
Adını aldığı küçük tanrı da genellikle böyle tasvir edilir. Köylüler tanrıça Lakshmi'nin reenkarnasyonu olduğuna inandıkları kıza ibadet ettiler. Annesi bir zamanlar dünyaya özel bir çocuk getireceğine dair bir işaret aldığını bile iddia etti.
Aa.
Saygı görecek bir çocuğu olacağını biliyordu. Ne var ki Lakshmi aslında nadir bir durumla doğan bir kızdı ve insanlar bu durumu yanlış yorumluyordu. Bilmedikleri bir şey daha vardı. Kız sürekli acı çekiyordu. Lakshmi'nin durumu sağlığının her geçen gün kötüleşmesine neden olan korkunç ve kalıcı enfeksiyonlara maruz kalmasına neden oldu.
Ya ah sana kıyamam. Tabii ki acı çeker, çocuğa bak.
Neyse ki iki bin yedide Lakshmi tıbbi tarihte bir atılım olarak adlandırılacak bir cerrahi prosedür geçirdi. yirmi yedi saat ve otuz doktorluk ameliyat türünün tek örneğiydi ve bu büyük bir başarıydı.
Ah kıyamam.
Bebek Islamara hamile doğdu.
Olmuş mu ayaklanmış Cenab-ı Rabbil Alemin işte.
İşte bu çok nadir bir olay. Kolombiyalı bir kadın ikiz bekliyordu. Bunun yerine kendi ikizine hamile olan bir çocuk doğurdu. Yeni doğan kıza Islamara adı verildi.
Aa!
Islamara dünya üzerinde hamile olarak doğmuş iki yüz bebekten biri. Ultrason sırasında doktorlar annenin iki göbek kordonu olduğunda ancak sadece bir fetüsün olduğunu fark ettiler. Doğumundan iki hafta önce sezaryen yapmak zorunda kaldılar.
Kız küçücük bebek çocuk mu?
Acil ameliyattan sadece yirmi dört saat sonra bir günlük Islamara'ya rahminde gizemli bir şekilde beyin ya da kalbi olmayan bir kitle şeklinde bulunan doğmamış ikizini çıkarmak için sezaryen yapılmak zorunda kalındı. Her iki ameliyat da başarılı oldu. Bebek Islamara'ya olan şey birçok doktorun akıl erdiremediği tıbbi bir gizem.
Ay
Çin'de bir kızın rahminde iki az gelişmiş fetüsü olduğu ve sadece üç haftalıkken çıkarıldığı benzer bir vaka daha vardı. Yine de bu çok anormal. Doktorların dediğine göre hamileliğin erken dönemlerinde çok garip şeyler oluyor ve biz çok azını anlayabiliyoruz.
inanamıyorum. Yemin ediyorum ağzım Beş karış açık kaldı yani. Ben öyle karnı şişkin, ben bebek yoğun bakımında çalışmıştım hastanede. Öyle karnı şişkin bir çocuk görmüştüm, böyle hamile gibi duruyordu da onun bağırsakları sıkışmıştı, birbirine girmişti. Onun öyle bir problemi vardı. Kendi kardeşine hamile. Tıp dünyası da şaşkın. Ben bu tıp dünyasına da üzülüyorum. Sürekli her gün yeni bir dedikodu. Kız yetişemiyorsun, her yerden başka bir hastalık, şaşırıyorsun.
Sarah Reinfelder, iki rahim. Hamilelikte garip şeyler olduğunu zaten söyledik. Ancak bazı gebelikler kendi içinde birçok gariplik barındırıyor. Doğum tarihini birebir paylaştığınız bir kardeşe sahip olma olasılığınız nedir? Aynı baba ve anneden hem de. Kardeşiniz, ikiziniz de değil ayrıca. Sarah Reinfelder her biri iki rahimden ayrı olarak aynı anda doğan sağlıklı bebeklerinin haberleriyle internete kırdı.
Nasıl?
Michiganlı bir anne iki bin yedide ilk hamileliğiyle düşük yaptıktan sonra iki rahmi olduğunu keşfetti. İkizleri kaybetti ve doktorlar durumundan dolayı çocuk sahibi olma ihtimalinin çok düşük olacağını belirtti. Ancak iki yıl sonra Sarah her biri iki rahimden başka bir ikiz seti doğurarak olasılıkları bir bir yendi. Yaklaşık iki bin kadından biri iki rahme sahip olabilir. Bu kadınların birçoğunun rahmi işlevsizdir. Her iki rahimde de gebe kalmak ve Sarah gibi başarılı bir hamilelik yapmak beş milyonda birlik bir şanstır.
Anlamadım ya. Kadın iki rahmi var. Birinden hamile kal, diğerinden mi kalıyor? İlk hiçbir şey anlamadım. Ha, geri dönüp tekrar anlamaya çalışır mıyım? Hayır. Çok tıbbi terim dönüyor ya. Bu kadar tıbbi terim bilseydik doktorlar dizisinde oynardım. Bak var.
Bilim insanları kuyruk sokumu kemiğinin bir zamanlar mevcut olan insan kuyruğunun kalıntısı olduğunu belirtiyor. Zamanla bir kuyruğa olan ihtiyacımızı kaybettik fakat kuyruk sokumu kemiğine olan ihtiyacı kaybetmedik. Dünyada son derece nadir olarak görülen bir hastalık sonucu kuyrukla dünyaya gelen insanlar olabiliyor. Modern tıpta meningocele adı verilen hastalık derinin altına gizlenmiş olan üç ya da dört omurun kaynaşmasıyla ortaya çıkıyor.
Çok garip. Bu da çok garip.
Bilimin en gizemli konusu olan kuyrukla doğan insanlar arasında ünlü bir şarkıcı da var. Ünlü şarkıcı, söz yazarı ve rapçi Kesha, kuyrukla doğdum. Küçük yaşlarımda geçirdiğim onlarca operasyonun ardından kuyruktan kurtuldum dedi. Üç göz.
Hmm, ben bilmiyordum bu kızın şey olduğunu. Kuyruklu doğduğunu. Yarık damak, yarık dudak.
bin dokuz yüz on üç yılında Amerika'da Alabama'da dünyaya gelen William Bill Darks, diğer üç kardeşinden farklı bir yüze sahip oldu. Normal bir anne ve normal bir babadan doğan Bill Darks, yarık bir dudak, yarık bir damak ve ikiye ayrılmış gibi duran bir yüze sahipti ve oldukça ürkütücü görünüyordu.
Aa, kız onu gör. Biliyoruz.
Yüzü ikiye ayrılmış gibi görünen Bill için o günün şartlarında doktorların yapabileceği fazla bir şey yoktu. Hiç arkadaşı olmayan Bill, yüzünün bu korkunç görünümü yüzünden okula bile gidemedi.
Ya
Bill büyüdükçe sorunları da büyüdü.
ah kıyamam sana ya.
Akranları hatta daha büyük insanlar kendisinden kaçar oldu. Zavallı adamın burnunun üst kısmına üçüncü bir göz yerleştiren sirk sahibi Boya ve makyaj malzemeleri kullanarak zaten korkunç görünen bu adama daha da korkunç hale getirdi.
<gasps>
Bill'in kazandığı bu şöhret kendisine bir evlilik getirdi.
Şerefsizler.
Bill kendisinden on yaş büyük olan Mildred, kısaca Millie olarak bilinen bir kadınla evlendi. Bill'in bu evlilikte oldukça sağlıklı bir kızı oldu.
Adamın kalp gözü çıkmış demek ki.
Mutlu bir aile yaşamı olmasına rağmen insanlardan tecrit edilmiş bir halde yaşayan Bill, ömrünü yüzünü saklayarak geçirdikten sonra bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yaşamını yitirdi.
Ay çok uyuz oldum. Malzeme yapmışlar adamı ya. Zaten zor bir şey yani. Üç tane göz orada. Yazık be, insanlığınız ölmüş. Hiç yine sizi şeye davet ediyorum. İnsani ve ahlaki kurallara davet ediyorum ya. Şokanzi. Şokanzi Türkçe anlamı şoka girdim demek. Bilmeyenler için söylemek istedim. Evet arkadaşlar, umuyorum keyif almışsınızdır. Çünkü ben çok keyif aldım. Yine yüklendik. Bilgi kültürü yüklendik. İçim rahat, gönlüm ferah. Gidiyoruz. Evet, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.